Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda sizlere bu güzel sukulenti tanıtmak istiyorum. Normalde sukulent ve kaktüsleri çok fazla seven biri değilim. Ancak genelde yenilebilir kaktüs ve böyle bu şekilde gördüğünüz gibi güzel olan sukulentleri yetiştirmeyi seviyorum. Türkçe ismini pek bilmiyorum ancak genelde zebra kaktüs olarak geçiyor diye biliyorum. Bundan tam emin değilim. Genelde Latince ismiyle satılıyor. Haworthiopsis Reinwardtii olarak geçiyor. Eskiden Haworthia cinsindeydi. Daha sonra bu cinse yerleştirildi. Şu anki adı bu şekilde. Bu da çiçekleri. Bizde daha önce çiçek açıp açmadığını hatırlamıyorum. Ancak burada tekrardan çiçeklendi. Tabii şu an netlemiyor. O yüzden kamerada çok güzel gözükmüyor olabilir. Böyle arkasında bir şey olmadığı zaman. Şu an netledi. Bu çiçeği oldukça güzel. Özellikle bir sukulente göre bence çok güzel bir çiçeği var. Şu şekilde bolca yavrulayan bir tür bu. Bu türün alt türü zebra alt türü olarak geçiyor. Daha farklı alt türleri de var tabii ki de ama oralara girmeyeceğim. Bu da bizim şu gördüğünüz yavrulardan ayırmış olduğumuz bir tanesi. Oldukça kolay yürüyor, bakımı çok kolay, neredeyse hiçbir zorluğu olmayan ve bulunduğu yere kolaylıkla adapte olan bir bitki. Şükür ki bizim buraya da adapte oldu. Hatta gayet güzel bir şekilde adapte oldu. Yine eskiden Bursa'da da böyle güzel gelişiyordu. Ancak buraya bu kadar kısa sürede uymasını tabii ki de beklemiyordum. Burada da gayet güzel bir şekilde gelişiyor. Diğer bitkilerimizi de tabii ki de adapte etmeye çalışıyoruz. Burada kanamız da var. Şöyle gördüğünüz gibi ısırganımız falan da var. Onları başta yere dikmiştik. Ancak uyamayınca tekrardan saksıya aldık ve düzeldiler. İnşallah onları da burada gördüğünüz sukulent gibi buralara uyarlamaya, adapte etmeye çalışacağız. Neyse, bu bitkimize dönecek olursak bakımından bahsetmek istiyorum. Az önce de söylediğim gibi bakımı oldukça kolay bir bitki. Tam güneşli, yarı gölgeli alanlarda bakabilirsiniz bu sukulenti. Ancak mümkün olduğunca direkt öğlen güneşinden korursanız daha güzel gelişecektir. Öğle güneşi bitkiyi yakabilir. Özellikle sıcak bölgelerde, yani Adana gibi, Mersin gibi yazı sıcak geçen bölgelerde daha böyle yarı gölge yerlere alırsanız daha iyi olur. Bu bitki kuraklığa dayanabiliyor ancak siz yine de çok uzun süreler boyunca susuz bırakmayın. Bir miktar susuz bırakmanızda hiçbir sıkıntı yok. Ama eğer suyunu güzelce verirseniz Güzel bir şekilde gelişecektir. Bizim burada bolca sulanıyor. O yüzden gayet de güzel ve bolca ya da yavruluyor. Bunu evde bakıyoruz. Ve bunu da dışarıda bakıyoruz. Tabii dışarıda olunca daha güzel oluyor. Ancak evde bakılan da gayet güzel. Zaten o daha yavru olduğu için bu şekilde olması gayet normal. Anca büyüyor. Çok aşırı yavaş büyüyen bir bitki de değil. Çok hızlı büyüyen bir bitki de değil. Yerini sevdiği zaman bu şekilde bolca yavru veriyor. O yavruları da ayırarak üretimini yapabilirsiniz. Bizim de yapmış olduğumuz gibi. Bu üretim dışında yapraklarını kesip birkaç gün beklettikten sonra o kestiğiniz kısmın kuruması gerekiyor. Toprağa dikip böyle azar azar sulayıp çok fazla sulamadan ve susuz da bırakmadan üretimini yapabilirsiniz o yapraklardan. Ve tohumla da üretimini yapabilirsiniz. Burada bizimkiler de tohuma durdu şunlar ama inşallah tohum verir. Gerçi vermese de dediğim gibi çok yavru verdiği için üretiminde herhangi bir sıkıntı olmuyor. Ama eğer tohum verirse onları da ekeriz, belki tohumdan da çimlenmiş olur. Anavatanı Güney Afrika Cape eyaleti. O bölgeler genelde biraz kurak bölgeler. O yüzden dediğim gibi kuraklığa biraz toleresi var. Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bu başka bir türle karıştırılıyor. O da Coarctata türü. Genelde bu daha ince uzun yapraklarıyla ayırt ediliyor. Tabii bu konuya çok fazla değinmeyeceğim çünkü ayırt edilmesi biraz zor. O yüzden böyle kısaca bahsetmek istedim ondan da. Sizin de böyle sevdiğiniz sukulentler varsa yorumda o sukulentlerden bahsedebilirsiniz. Bize de böyle almamız için önerebileceğiniz sukulentler varsa onları da yoruma yazabilirsiniz. Benim almanızı önereceğim sukulentlerden bir tanesi de bu ve Haworthia türleri. Bizde daha önce farklı bir Haworthia türü de vardı. Ancak maalesef ki onu kaybettik. Eğer tekrar bulabilirsem ondan da almayı düşünüyorum. O da oldukça güzel bir tür. Sanırım o da Haworthia mutica türüydü diye hatırlıyorum. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Son olarak soğuğa dayanımından da bahsetmek istiyorum videoyu bitirmeden önce. -4'e kadar dayanabileceği söyleniyor. Ben tam olarak dışarıda deneyip denemediğimi hatırlayamıyorum. O yüzden bu konuda bir şey diyemeyeceğim. Ama ayırırsam eğer tekrardan dışarıda da denemeyi, açıkta denemeyi düşünüyorum. Tabi böyle direkt açıkta denemek de sakıncalı olabilir. Çünkü en fazla -4'e kadar dayanabiliyor. O yüzden Mersin taraflarında hiçbir sıkıntı olmayabilir.
Ama yine de yağışına dikkat etmelisiniz. Kışın Akdeniz tarafı da çok şiddetli yağış aldığı için soğuktan dolayı çürüme yapabilir. Ona dikkatli bir şekilde yani konumunu ona göre ayarlayabilirsiniz. Neyse, videoyu uzatmadan burada bitiriyorum. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sorularınızı güzel bir şekilde cevaplamaya çalışıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.